Dün basına düşen bir Viranşehir'le ilgili bir haber oldu. Tabii okuduk, takip ettik. Kendi içimizde nasıl bir toplumda, nasıl bir bu toplumun bireyleri olduğumuzu ve nerede yanlış yaptığımız noktasında yoğunlaşma içerisine girdik. Yani durum çok üzücü. 2 kişi öldü. İşte 9 basına yansıyan 9 kişi yaralı. Bireysel silahlanmaya karşı topyekün dikkat çekecek şekilde tepki göstermemiz lazım. Yani bu topluma öncülük yapan insanlar bunu yaparsa, Kemal abi için söylemiyor, yanlış anlaşılmasın. Yani hani meclis üyeleri, işte STK'lar, bir bütün olarak Urfa'nın vekilleri, kanaat önderleri bir bütün olarak silahsızlanmaya karşı bir adım atmalı. Çünkü yeri geldiğinde işte ben iyiyim, ben böyle toplumsal düşünürüm, kendi duygularıma yenik düşmem diyen her birey bir baktığında ani bir refleksle yani hani cani bir şeye dönüşebiliyor, bir bireye dönüşebiliyor. Ondan dolayı özellikle hani Urfa'da biz meclis olarak bununla ilgili önümüzdeki günlerde de bir gündem oluşturulmalı, bireysel silahlanmaya hayır demeliyiz.
Bahri Bey'in söylemiş olduğu bireysel silahlanmayla ilgili biz de buna karşıyız. Mümkün oldukça inşallah bizim mülki idari amirlerimiz bu konuyu dikkate alıp biraz daha özellikle bölgemizde meydana gelen üzücü olayların önüne geçilmiş olur. Biz de Viranşehir'deki olaydan dolayı tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.